FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde aralarında husumet bulunduğu öne sürülen iki grup arasında çıkan silahlı çatışmada bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi de yaralandı. Üniversite Hastanesi'nde meydana gelen silahlı kavga, hastane girişlerine yerleştirilmesi planlanan X-ray cihazı tartışmalarını alevlendirirken Elazığ'daki asayiş olaylarındaki artış vatandaşların tedirginliğini arttırdı. Elazığ FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde silahlı çatışma meydana geldi. İddiaya göre hastane içinde iki grup arasında yaşanan tartışma kavgaya dönüştü. Kavgada taraflardan A Y belinden çıkardığı silahla ateş açtı. Olayda A B, S T ve konuyla ilgisi olmayan F A kurşunların isabet etmesi sonucu yaralandı.
Var içeride yoğun bakımda. Ben o yine bir çalışma var zannediyorum.
Yaralılar olay yerindeki sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından sedye ile acil bölümüne kaldırıldı. Kafasından kurşunla yaralanan A B'nin hayatını kaybettiği öğrenilirken olası büyük bir olayın önlenmesi için diğer yaralılar Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Olay yerinde polis ekipleri inceleme başlatırken kaçan saldırgan özel harekat polisleri tarafından üniversite mahallesinde yakalandı. Olayla ilgili başlatılan incelemenin sürdüğü öğrenildi. FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde yaşanan silahlı kavga, hastane girişlerine yerleştirilmesi planlanan X-ray cihazı tartışmalarını da alevlendirdi. Öte yandan bir dönem huzur adası olarak bilinen Elazığ, son bir yıl içinde meydana gelen bıçaklı silahlı yaralanma ve ölümlü olaylarla Türkiye'de asayiş olaylarının en fazla yaşandığı iller arasında yer almaya başladı. Özellikle son zamanlarda gasp, şiddet, hırsızlık, bıçaklı ve ateşli silahlı olayların arttığı kentte vatandaşlar güvenlik güçlerinin yeterli tedbir ve denetimleri uygulamadığını belirtiyor. Bölgenin en güvenli şehri olma özelliğine sahip Elazığ'da mahalle kavgaları, mafya hesaplaşmaları, iş yeri baskınları, silahlı tartışmalar, hırsızlık gibi asayiş olaylarında artış olması nedeniyle vatandaşlar emniyet birimlerinin gerekli çalışmaları yapmadığı şeklinde değerlendiriyorlar. Elazığlı vatandaşlar, FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde meydana gelen silahlı kavga olayından sonra asayiş konusunda tedirginlik yaşarken vatandaşlar valilik ve emniyetin asayiş ve güvenlik olayları ile ilgili gereken tedbirleri en üst seviyede uygulamasını istiyor.
Vatandaşlar kimlik denetimleriyle birlikte kamusal alan başta olmak üzere yürütülecek çalışmalarla kesici ve silah denetimlerinin yoğunlaştırılmasını talep ediyor. Son bir yıl içerisinde giderek artan asayiş olaylarında valilik ve emniyetin zafiyet gösterdiği ve gerekli önlemlerin alınmadığı vatandaşlar tarafından dile getiriliyor. Olayla ilgili Elazığ Valiliği'nin herhangi bir açıklama yapmaması da vatandaşların dikkatini çekerken Elazığ'da artan silahlanma ve silah ruhsatlarının gözden geçirilmesini yeniden gündeme getirdi.